Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Bugün sizlerle Agar nokta io oynuyoruz. Agar nokta io Agar io <laughs> oynuyoruz. Ee, oynayalım bakalım. Bölüm ikideyiz. Şöyle. Arkadaşlar neden video gelemiyor? Ee, hemen onu söyleyeyim. Ee, arkadaşlar yoğun bir trafikteyim. Ee, hem bayram geldi hem de hani hem bayram telaşesi var. Hem de arkadaşlar e, telefonumu sürümünü beş sıfır yapmaya çalışıyorum Android. Ee, onunla da birazcık uğraştım. O yüzden yapacak bir şey yok. Birazcık idare edin. Ondan sonra videolar tam akışıyla devam edecek. Devam edecek. Devam, devam edecek. Devam edecek. Abi adam orada E yazmış. Ben de Nike yazayım. Adidas yazsam oluyor mu acaba? Ama böyle de olmaz yani. Güçlen güçlen. En sonunda bir tane kebapçıya kaptıran öyle olmaz kanki. Şöyle şunu bir yiyebilse. Heh. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar lifeboat çekmeye çalıştım ama çekemedim. Tam gelişiyorum böyle oyunda. Tam böyle yeneceğim gibi oluyor. Bir tane clean up'çı geliyor. Dın dın dın. Dit. Ölüyor arkadaşlar. Hemen zor şey bulur. Neyse bir deneyelim. Burada da e, e, oldu lan. Vay be. E A Sport. Acaba şey olacak mı? E bize neydi? Yok. Yemiyor bunda. Yok abi bunları yemiyor. Tamam biz o zaman AndroKing Gaming'de de devam edelim. Çok reklam çıkıyor.
Ama böyle olmaz. Ha böyle bir şey olamaz ya. Ya abi ağlayacağım ya. Öf. Abi bu video çekmek var ya, İnanılmaz zor şu an lag var. Bu arada. Abi o ikiye bölünmese beni yerdi baya. Adam beni yemek için bölündü ya. German. O bir Alman. O bir German. Ukrayna. O bir Ukran. O bir Ukraynalı. Dın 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 dın. Hop. Kurtuldum arkadaşlar. Abi gelmeyin. Üstüme üstüme geliyorsunuz ya. Bu arada kaçıncıyım? otuz sekizinciyim. Büyüyelim bakalım biraz. Yazın AndroKing Gaming bayağı bir belirginleşti. Bu büyümüyor mu? Ben bunları yiyorum ama. Böyle. Abi yok böyle şey, yeme. Hayır ya. Hayır abi. Ya. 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 Öf.
Ay ben bunu bilgisayardan hiç oynamadım biliyor musun? Bilgisayarda <laughs> versiyonu da varmış bunun browser. Ay benim internetim olmadığı için hani bilgisayarda arkadaşlar oynayamıyorum bilgisayar oyunlarını. Yani ben amcamın internetinden bağlanıyorum. Wi-Fi. Ne? Gerçekten kuvvetli bir şey internet akışı var. Hani bazı YouTuber'lar gerçekten internetten artık bezmiş durumda ama benim internetim güzel yani. Fena değil. Abi hayır ya. Hayır ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dünya oldum. Neyse ben dünyada çok büyüyorum. Bak bir daha yiyemeyecekler beni. Bir daha bir daha yiyin yani. Yiyorsan yiyin. Evet yedi. <laughs> Hayır sana dedi ve yedi. Evet bu sefer yiyemeyecekler diye sevineceğiz ama video bitecek herhalde. O kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Çok az lan. Bir an on yedi. Aa bak ikimiz de Türk'üz herhalde. Ya bu ne ya?